Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Ruhi için El Fatiha. Kıymetli Hazirun, muhterem kardeşlerim. Bu çağın soylusu, eserleriyle de bildiğimiz gazeteci Nihat Genç Beyefendi'yi Ahiret hayatının ilk basamağı kabir hayatına doğru hep birlikte uğurluyoruz kardeşlerim. Nihat Genç Beyefendi'yi ahiret hayatının ilk basamağı kabir hayatına doğru uğurlarken onun yakınları, dostları, sevdikleri, mesai arkadaşları, sizler kendisine haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun! Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun! Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun! Cenab-ı Hak helalliğinizi kabul eylesin. Amin. Kendisine rahmetiyle muamele eylesin. Amin. Sizlere de hayırlı, bereketli uzun ömürler lütfeylesin. Amin. Cümle geçmişlerimizle beraber ruhu için El Fatiha.
Nihat Genç ölmedi, kalbimizde yaşıyor. Nihat Genç ölmedi, kalbimizde yaşıyor. Nihat Genç ölmedi, kalbimizde yaşıyor. Nihat Genç ölmedi,
Ben de görüyorum.
Milleti var olsun. Allah rahmet eylesin. Aslan abimiz Allah rahmet eylesin.
Şurayı açalım, şöyle geçelim. Şu orta refüjü açın.